Kolombiya Ligi, Liga Dimayor'dan geliyor oyuncu. Ligin ismi Dimayor Ligi. 6-8 ön libero oynayabiliyor. Eguidat'tan yetişme. Eguidat kulübü altyapıdan A takıma çıkmış. Daha çok yeni bir oyuncu. Yani profesyonelleşme açısından Beşiktaş'ta yaşayacak profesyonelleşmeyi. 1.4 milyon piyasa değeri, Beşiktaş 2 milyon euroya bu oyuncuya sahip oluyor. Yalnız şöyle bir şey var. Kendi liginde dahi profesyoneller 2 milyon euroya oyuncu mu olur diye veryansın etmişler bu oyuncu için. Gerçekten de çok ucuz rakam aldı. Serdar abi bu konuda biraz cimri ama bu cimriliği de Beşiktaş için yapıyorsa çok güzel yapıyor bence. 2 milyon euro da bence hiçbir şey değil böyle bir oyuncu için. Uzaktan çok iyi vuruyor. Uzaktan 30, 35, 40, 40, 30 fazla uçmayayım avcılar gibi. 40'a kadar vuruyor bu adam. 30, 35, 40'tan vuruyor. Bazuka gibi şutları var. Ben başkaları gibi söyleyeyim. Abi forvet stoper transferi ne durumda? Forvet almıyoruz, stoper almıyoruz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Serbest vuruş, penaltı ustası. Immobile gibi olmasın da sırf penaltıdan atıp sonra yatmasın. Ceza sahasında etkili kafa vuruşları, yandan gelen toplara, serbest vuruşlar, kornerler çıkıyor devamlı. Bu oyuncu devamlı ceza sahasında top kovalayacak bir oyuncu. Sonrasında en sonunda bir şey söyleyeceğim oyuncu. Cengiz Hocam iyi akşamlar diliyorum. Cengiz Aydın Tahmaz. Temaslı oyunu çok seviyor. Rakibiyle göğüs göğüse temaslı, sırtı dönük de iyi fiziki yapısından dolayı. Hırslı, birebirlerde müthiş. İkiye birlerde de iyi. Savaşıyor. Melo. Dediğim gibi eskiler bilir. Abdülkerim Durmaz, Müjdat Yetkiner, Beşiktaş'ta Ali Eren Beşerler. Yani bunlar gibi hırslı bir oyuncu. Yani böyle rakibiyle dalaşan, göğüs göğüse mücadele eden, kart görecek bir oyuncu. Yalnız onu söyleyeyim. Bakın çok kart görür bu oyuncu. Bunlar iyi oyuncu olur. Yani bir Beşiktaş'ımızın şansına sahada gerçekten istediklerini verebilme durumu olan bir isim çıkacaksa karşımıza bu özellikleri var. Ama bunlar sahada verdikleriyle gün yüzüne çıkmazsa maalesef o zaman hiç konuşmak istemiyorum. Savaşçı. Bakın savaşçı. Oyuncu gerçekten savaşçı bir oyuncu. Mücadele etmesi gücü son derece yüksek. Hırs kokan bir oyuncuya ihtiyacı vardı Beşiktaş'ın. Evet, bu hırs kokusunu Beşiktaş bu oyuncuda alacaktır. Saha içerisinde bir yırtıcı artık Beşiktaş'ın savaşçısı olacak. Yani benim gözlemlediğim, gördüğüm, bana menajer, scoutlarında Güney Amerika'dan bir iki kişiyle konuştum. Söyledikleri Beşiktaş iyi bir karakter alıyor. Yani ileri istikbal vaat eden bir genç oyuncu alıyor. Akıllı bir transfer. Bunu Avrupa'ya gelecek dönemlerde